Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows on kurulum format yani format işlemini ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Bugün eee hali hazırda zaten kurulmuş olan bizim sistemimizde, eee, sizin sisteminizde çökmüş olabilir, açılmıyor olabilir. Bu kısımda zaten şu anda bilgisayarımda açık imaj dosyasını gösteriyor olacağım ilk etapta. Bu imaj dosyası C D veya U S B bellek üzerinden yüklenebiliyor. Bu kısımda bizim D sürücümüzde bulunan imaj dosyası, içeriğinde ise çeşitli start dosyaları, otoron dosyaları görebilirsiniz. Ama gördüğünüz bu setup otoron dosyalarını kesinlikle Windows açıkken çalıştırmıyoruz. Yani formatımızı Windows açıkken başlatmıyoruz. Bilgisayarımızı kapalı konuma getirip veya yeniden başlat deyip ana ekranda tekrar başlıyoruz. Burada önemli olan konu kapatıp açıldığı zaman C D veya D V D'den yükle seçeneğinde bir tuşa basmanız gerekiyor. Bizim kısmımızda şu anda hızlı geçmiş olabilir. Siz isterseniz videoyu duraklatıp tekrar bakabilirsiniz ama kesinlikle orada bir tuşa basmanız gerekiyor. Eğer basmaz iseniz Windows'unuz yüklenmez. Bu kısımda dil seçeneğimiz geldi. Dil seçeneğimiz zaten Türkçe olarak seçtik. Şimdi yükle dedik ve kurulum başlıyor seçeneği geldi. Bu kısımda hard diskimiz ile ilgili olan bölümlerimizi ayıracağımız hard diskimizle ilgili olan kısım gelecek birazdan. Ondan önce lisans sözleşmelerimizi görüyorsunuz, işaretleyip ilerle diyoruz. Ardından özel yalnızca Windows yükle seçeneğini seçip ilerliyoruz. Bu kısımda hard diskimizi kesinlikle biçimlendiriyoruz. Siliyoruz, öyle biçimlendiriyoruz ve sonra tekrardan diskimizi tekrardan yaratıyoruz. Çünkü eğer silmezsek bu kısımda Windows'umuz üzerine, üzerine tekrar Windows yazmaya çalışacak olacağız. Bu kısımda biraz zaman alabilir. İsterseniz burada siz ikiye bölmek isterseniz bir kere daha yeni tuşuna basarak bölüm ikinin üzerine yeni bir disk daha oluşturabilirsiniz. Ama biz şu anda tek diskimiz olarak oluşturup daha sonrasında Windows'un içerisinden de zaten bölme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kısımda Windows kendi içinde ana gereken dosyalarını kopyalıyor. Aslında C sürücümüzü oluşturuyor.
C, C sürücümüzün içerisindeki Program Files, Program Data, Windows gibi dokunamayacağımız, silemeyeceğimiz dosyaları aktarıyor aslında. Bu kurulum sizde biraz uzun sürebilir. Dosyalar kurulum için hazırlanıyor sekmesinde normalde yüzde yüze kadar dolması gerekiyor. Fakat biz video uzun olacağı için, e, o aradaki süre zarfını kestik. Yani siz şu anda yüzde bir, iki, yüz diye göreceksiniz ama biz o kısımda bekliyor olacağız sizler için. Bu kısımda gene bekliyoruz. Güncelleştirmeler yükleniyor ve tamamlanıyor aşamalarının tamamlanmasını bekliyoruz. Bu aşamadan zat-, sonra zaten göreceksiniz birazdan, e, yeniden başlatmamızı isteyecek. Yani kendi yeniden başlatacak aslında ama isterseniz manuel olarak da yeniden başlatma seçeneği sunmuş Windows burada bize. Ve güncelleştirmeler yükleniyor sekmesi de tamamlandı. Şu an kurulum dosyalarının yüzde doksanını, doksan beşini attı. Bu kısımdan sonra tamamlanıyor sekmesinden sonra yeniden başlattığımız sırada görüyorsunuz ondan geriye saydı. Yeniden başlattığımız sırada asıl, aslında ilk başta çıkan C D ve D V D'den yüklemek için, e, bir tuşa basın sekmesi gelecek. Fakat siz burada kesinlikle tuşa basmıyorsunuz. Çünkü eğer bastığınız takdirde tekrar formata, kurulum aşamasına tekrar başlayacağız. Biz tekrar baştan başlamak istemiyoruz. Şu an kurduğu formatın üzerine devam etmek istediğimiz için biz herhangi bir tuşa basmıyoruz. Burada devam ediyoruz. Bu kısımda zaten, e, belirli bir süre bekleyeceğiz ve ardından gelen seçenekleriyle devam edeceğiz. Windows'umuz yükleniyor şu anda. Bu kısımlar aslında, e, biraz beklememiz gereken kısımlar. Çünkü kendi Windows yapılandırmasını, ayarlarını, kendi ana dosyalarını oluşturması için bekliyoruz.
Birazdan zaten e, formatımız yaklaşık bir on beş dakika içinde bitiyor. Burada servis sağlayıcılarını başlatıyor. Daha sonra driver yani sürücü sekmelerini yüklüyor. Yani otomatikman sürücülerini yüklüyor. Aslında sizin herhangi bir sürücü yüklemenize gerek kalmıyor. Eğer ki ekran kartınız, ses kartınız, Ethernet kartınız gibi sonradan eklenen donanımlarınız yok ise ana dosyalarını aslında kendi yüklüyor. Şu an driverları hazırlamaya çalışıyor, sürücüleri hazırlamaya çalışıyor ve hazır duruma getirildi. Şu an hazırlanıyor diyor Windows bize. Birazdan zaten merhaba diye Windows kurulum işlemimiz bitecek ve merhaba, merhaba diye bizleri Windows karşılayacak. Bu kısımda gene aynı şekilde C D ve D V D'den yükle seçeneği çıkabilir. Üçüncü kez yeniden başlattığımızda. Burada da aynı şekil yeniden başlatmamız olduğu için bir tuşa basmamıza gerek yok. Çünkü artık formatımız bitti sayılır. Eğer ki ilk aşamadan sonra ikinci yeniden başlatmada isterseniz C D'nizi veya U S B'nizi bilgisayarınızdan çıkarabilirsiniz. Evet, ekranda geldi zaten. Burada hiçbir şeye basmıyoruz, bekliyoruz. C D'nizi veya U S B'nizi çıkarabilirsiniz. Zaten Windows dosyalarını kopyalamış olacak. Kendi otomatik yüklemiş olacak. Artık, e, formatımız aslında yüzde seksen derecesinde bitmiş olacak. Bu kısımda Windows ana ekran görüntü gibi kendi ayarlarını, kendine özgü, size özgü olmayan kendine özgü ayarlarını yapacak ve sana daha sonra zaten siz onları değiştiriyor olacaksınız. Bu kısımda biraz bekleyin dediği için bekliyoruz. Burada bölge ile başlayalım diyor. Eğer, e, farklı bir bölge seçmek isterseniz tabii ki de seçebilirsiniz. Biz Türkiye'yi seçiyoruz. Burada Q klavye yaygın olarak kullandığımız, eğer ikinci bir klavye eklemek istiyorsanız, düzeninizi eklemek istiyorsanız düzen ekle diyerek ikinci bir klavyenizi ekleyebilirsiniz. İki düzende de çalışma sağlayabilirsiniz.
Bu kısımda ağ bağlantılarımla ilgili e, sekme. Burada eğer internet kablonuz takılı ise sizden hiçbir, yani ağ sekmesi çık çıkmayacak zaten. Bizde takılı olmadığı için çıktı. Bu kısımda güncelleştirmeler, Office Online olarak Outlook, Mail gibi vesaire şeyleri kurmak isteyecek ama biz sınırlı olarak kurup daha sonra eklemeyi tercih ediyoruz. Bu kısımda bilgisayarınıza vermek istediğiniz isim. Biz admin olarak veya users olarak değiştirelim. Users olarak başlayalım. İlerlediğimizde burada parola sekmemiz var. Parola oluşturmak istersek oluşturabiliyoruz veya daha sonra da Windows'un içerisinden oluşturabiliyoruz. Burada bu servisleri, aslında bu servis sağlayıcılarını görüyorsunuz. Konum, çevrim içi tanıma gibi sekmeler var. Bunları kapatmanızı tercih ediyoruz. Windows'unuz daha hızlı açılma ekranı veya daha aslında performansa yönelik daha hızlı olması için biz bunları kapatıyoruz. Kapatıp kabul et dediğimizde etkinlikleriniz eşitlensin mi diye bir seçeneğimiz var. Evet diyoruz. Burada Windows'un formatta her zamanki gibi bizi biraz bekletiyor ve merhaba diyerek bizi karşılıyor Windows'umuz. Bu ekranda dediğim gibi, daha önce de dediğim gibi ekran ayarları, kısa yollar vesaire gibi ana Windows'un ana hartellerini oluşturan yerleri kendi Windows bize oluşturuyor. Aslında format işlemi arkadaşlar biraz e, sabır isteyen bir şey. Yani beklemeniz gerekiyor birazcık. Bu işlem aslında birkaç dakikadan fazla sürüyor. Çoğumuzun bilgisayarında böyle sürecektir. Bizde de birkaç dakikadan fazla sürdü ancak biz e, bu birkaç dakikayı biraz indirdik. Videomuzun kısa tutmak adına bu şekilde e, bir uygulama yaptık. Zaten çok az kaldı. Formatın sonuna yaklaştık sayılır.
Bu kısımda aslında ilk, ilk etapta Windows açıldıktan sonra bakmanız gereken ana şey e, bilgisayarımın aygıt yöneticisi. Yani yüklü olan aygıtlarınızı kontrol edip yüklemiş mi, yüklememiş mi, yüklemek gerekiyor mu, gerekmiyor mu, onları kontrol etmeniz gerekiyor. Biz zaten birazdan kontrol ediyor olacağız. Onun da tarifini göstereceğiz. Bir diğer önemli konu ise güncelleştirmeleriniz. Bilgisayarınız formattan sonra açılacaktır. İnternet bağlantınız var ise güncelleştirmeleri direkt çevrim içi olarak alacağı için ilk olan güncelleştirmeleriniz, yani güncelleş-, açılır açılmaz güncelleştirmeleri denetle deyip olan güncelleştirmeleri yaptıktan sonra yeniden başlattıktan sonra bu güncelleştirmeleri kapatmanız gerekiyor. Yani biz en azından kişisel bilgisayarlarımızda bu şekilde yapıyoruz. Ve Windows'umuz geldi gördüğünüz gibi. Ana ekranımız boş bir şekilde, sadece Microsoft Edge ve geri dönüşüm kutusu klasörleri bulunuyor. Bu kısımda e, isterseniz masaüstü seçeneğini direkt, masaüstü simgelerin seçeneği, seçeneğini direkt getirebilir veya geri dönüşüm kutusuna tıklayıp yükleme hala devam ettiği için biraz ağır. Bu bilgisayar kısmında, yani geri dönüşüm kutusuna tıklayıp sol kısımda bu bilgisayar sekmesini sağ tıklayıp yönet seçeneğine girdiğiniz takdirde az önce de dediğim gibi aygıt yöneticisi sekmesine ulaşacaksınız. Biz de şimdi e, aygıt yöneticisi sekmesinden driverlarımızı kontrol edip yüklü olmayan driver, driverlarımız var mı onu kontrol etmek için aygıt yöneticisine giriyoruz. Burada benim driverlarım aslında yüklüdür yüksek bir ihtimal ve dediğim gibi yüklü. Bu kısımda yüklü olmayanlar zaten sarı bir şekilde soru işareti olan yanında küçük simgesinde soru işareti olan bir sekmede açılacak. Ve burada siz sağ tık özelliklere, ayrıntılar sekmesinden donanım kimlikleri, yani bu yüklü olmayan donanımın kimliği aslında bu kimliği Chrome, Microsoft Edge, Mozilla, Opera gibi e, internet tarayıcılarına yapıştırarak bunu zaten internetten çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu driverlarınızı bulup yükledikten sonra, sürücü güncelleştirmelerini yaptıktan sonra bütün ayarlarınız aslında bitiyor. Yani ana ayarlarınız bitiyor. Geri kalanları da siz kendi düzeninize göre oluşturabilirsiniz. Biz masaüstü sekmelerini, simgelerini ekleyeceğiz şimdi. Buradan gelişmiş tüm ayarlar, Bu kısımda kişi, kişiselleştirme, temalar sekmesinin alt kısmında masaüstü simge ayarları bulunuyor. Buradan istediğiniz simgeleri ekleyip istediklerinizi kaldırabilirsiniz. Ve kurulumumuz tamamlanmış oluyor. Bu aşamada bilgisayarınızı aslında yeniden başlatabilirsiniz. Başlatmanız da gerekiyor. Ve son olarak biz yeniden başlatmadan önce en iyi performans için ayarlamak için bu bilgisayar sekmesine sağ tıklayıp özellikler yapıp gelişmiş sistem ayarları kısmından performans ayarlar sekmesinden Windows için en iyi olanı seçili vaziyette olduğundan emin olup bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Arkadaşlar, bugünkü Windows on kurulum videomuz bu kadardı. Teknoloji Meselesi kanalına abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer istediğiniz bir kurulum var ise hiç fark etmeksizin Linux, Mac yorumlara yazarak bize destek olabilirsiniz ve istediğiniz kurumla, kurulumları biz yaparız.